Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak e, kendi ülkemizden başlayalım. Türkiye'de dün yurt içinde veri akışı sakindi. Kurlardaki yukarı eğilim devam etti. Yarın açıklanacak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararı öncesi kurlarda yukarı yönlü baskı olması Merkez Bankası'nın elini zorlaştıracaktır. Dün akşam Sağlık Bakanı Koca, koronavirüse ilişkin yaptığı açıklamalarda vaka sayısının doksan bin dokuz yüz elliye, ölüm sayısının ise iki bin yüz kırka çıktığını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalarda ise yirmi üçü, yirmi dördü, yirmi beşi ve yirmi altı Nisan tarihleri arasında otuz bir ilde sokağa çıkma yasağının uygulanacağını söylerken amaçlarının Ramazan bayramı sonrası normale dönüşe imkan sağlayacak seviyeye indirmek olduğunu vurguladı. Uluslararası Değerlendirme Kuruluşu Fitch Rating, yirmi üç Nisan'da koronavirüs salgınının Türkiye'nin makroekonomik görünümünü nasıl etkilediğini, bunun Türkiye'nin kredi temel göstergeleri için anlamının ne olduğunu tartışacak bir webinar düzenleyeceğini duyurdu. Toplantı Türkiye saati ile beş buçukta başlayacak. Bugün ise yurt içinde veri akışı sakindi. Dolar Türk Lirası altı virgül doksan beş kırk beş seviyesini kırıp kırmayacağını göreceğiz. Kırılması halinde alımlar, kırılamaması halinde ise satışlar piyasa üzerinde etkili olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'ne gelecek olur isek, dün günü Amerika Birleşik Devletleri'nde veri akışı sakindi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Cumhuriyetçi ve Demokrat müzakerecilerinin küçük işletmelere daha fazla yardım sağlanması öngörüsünde bulundu. Ve bu koronavirüsü rahatlatma paketlerinin temel ilkeleri üzerinde anlaşmaya vardıklarını bildirdi. Dolar endeksinde sınırlı yukarı yükselişler devam ederken dolar endeksi doksan dokuz virgül altmış dört seviyesinin üzerinde kaldığı sürece alıcılı seyiri sürecektir. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde veri akışı sakindi.
Euro bölgesine gelecek olursak, dün Euro bölgesinde ticaret dengesinin pozitif gelmesi bir miktar sabah saatlerinde Euro'ya değer kazandırsa da Euro alımlarının devamını getiremedi. Almanya Başkanı Angela Merkel, Avrupa'da koronavirüs salgınından ekonomik toparlanmanın finansmanı için daha büyük bir Avrupa Birliği bütçesi ortaya konmasına ve Avrupa Birliği Komisyonu yolu ile ortak borçlanmaya hazır olduklarını söyledi. Bu bağlamda Avrupa Birliği liderleri Perşembe günü yapacakları telekonferansta ortak borçlanma ihracını görüşecekler. Merkel yaptığı açıklamalarda İtalya ve İspanya gibi koronavirüs salgınının en çok vurduğu ülkelere Avrupa Birliği bütçesi ve Avrupa Birliği tahvilleri ihracı yolu ile yardım sağlanması teklifini destekleyip desteklemediğini sorularına Avrupa Birliği Anlaşması'nın hali hazırda bu tür adımlara imkan verdiğini ve bu çerçevede Avrupa kısa vadeli çalışma ödeneğine finansman sağladığını ifade etti. Bugün Euro bölgesinde Z E W Ekonomik Güven Endeksinin kırk puan olarak açıklanması beklenirken Almanya Z E W Ekonomik Güven Endeksinin ise otuz sekiz virgül iki puan açıklanması bekleniyor. Bir önceki aya göre toparlanma beklenen verilerin hala tarihi düşük seviyelerde olduğunu da belirtmek istiyorum. Veri sonrası Euro çaprazlarında volatilite yükselebilir. İngiltere'de de dün veri akışı sakindi. Küresel bazda dolar endeksinin değer kazanımıyla satışlarını sürdürdü. Bugün İngiltere'de işsizlik oranının yüzde üç virgül dokuza gelmesi beklenirken ortalama saatlik kazançların ise üç aylık bazda yüzde üç gelmesi öngörülüyor. Gelecek veriler sonrası sterlinde volatilite artabilir. Şu anda sterlinde aşağı yönlü baskı sürüyor. bir virgül yirmi dört yetmişin altında kaldığımız sürece baskının devam etmesini bekliyorum. Petrolde ise dün dünya tarihinde bir ilk yaşandı ve Mayıs vadeli petrol kontratları ilk kez eksi fiyatlardan işlem gördü. Koronavirüs nedeniyle işletmelerin, fabrikaların, sanayi kuruluşlarının kapanması petrole olan talebi düşürmesi sonrasında petrol kuyularındaki fiziki teslimatın yapılamamasıyla fiyatların aşırı bir şekilde düşerek eksi değerlere gerilediğini gördük.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ülkede ham petrol fiyatlarının sıfır doların altını görmesinin kısa vadeli olduğunu belirterek yetmiş beş milyon varil ham petrol alacaklarını söyledi. Trump yaptığı konuşmada bu düşüşün nedeni kimsenin şu anda araba kullanmaması, fabrika ve işletmelerin kapalı olmasıdır derken şimdi petrol almanın tam zamanı olduğunu belirtti. Ayrıca Trump bir ay gibi bir zamanda ham petrol fiyatlarının tekrar yirmi beş ila yirmi sekiz dolar aralığına geleceğinin tahmininde bulunmuş oldu. Bu akşam Amerikan Petrol Enstitüsü özel sektörlere ilişkin haftalık ham petrol stoklarını açıklayacak. Geçen hafta açıklanan petrol stokları on üç nokta bir milyon varil artış kaydetmişti. Gelecek stok verileri sonrasında petrolde volatilite devam edebilir. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. Borsa İstanbul yüz endeksine teknik olarak baktığımızda doksan yedi bin beş yüz altmış seviyesinin kırılması halinde önce doksan altı bin beş yüz seksen ve arkasından doksan beş bin yedi yüz elli desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise doksan dokuz bin seksen iki seviyesinin üzerinde önce yüz bin dokuz yüz yetmiş ve arkasından yüz iki bin altı yüz yirmi beş direncine doğru alımlar yaşanabilir. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarıda altı virgül doksan beş altmış seviyesinin kırılması halinde altı virgül doksan yedi kırk ve arkasından yedi lira direncine doğru alımlar yaşanabilir. Aşağıda ise altı virgül doksan üç elli seviyesinin kırılması halinde önce altı virgül doksan bir kırk ve arkasından altı virgül seksen yedi altmış desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarıda yedi virgül elli beş otuz seviyesinin kırılması halinde önce yedi virgül elli dokuz otuz ve arkasından yedi virgül altmış üç seviyesi test edilebilir. Aşağıda ise yedi virgül elli bir yirmi üç seviyesinin altında önce yedi virgül kırk beş seksen ve arkasından yedi virgül kırk iki desteğine kadar düşüşler yaşanabilir.
Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda aşağıda bir virgül sıfır sekiz on yedi seviyesinin kırılması halinde önce bir virgül sıfır yedi yetmiş iki ve arkasından bir virgül sıfır yedi elli bir seviyesine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise bir virgül sıfır sekiz elli dört seviyesinin kırılması halinde önce bir virgül sıfır sekiz yetmiş ve arkasından bir virgül sıfır sekiz doksan beş direnci test edilebilir. Altında teknik olarak baktığımızda bin yedi yüz iki direncinin kırılması halinde önce bin yedi yüz yedi ve arkasından bin yedi yüz yirmi bir seviyesine kadar yükselişler yaşanabilir. Aşağıda ise bin altı yüz seksen beş desteğinin altında önce bin altı yüz yetmiş sekiz ve arkasından bin altı yüz yetmiş iki seviyesine kadar gerileme yaşanabilir. Gram altına gelecek olur isek teknik olarak baktığımızda yukarıda üç yüz seksen T L seviyesinin kırılması halinde önce üç yüz seksen üç virgül yetmiş ve arkasından üç yüz seksen yedi virgül kırk seviyesi test edilebilir. Aşağıda ise üç yüz yetmiş altı virgül otuz seviyesinin altında önce üç yüz yetmiş iki virgül altmış ve arkasından üç yüz yetmiş Türk Lirası desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Pound dolara teknik olarak baktığımızda aşağıda bir virgül yirmi üç seksen sekiz desteğinin altında önce bir virgül yirmi üç elli ve arkasından bir virgül yirmi iki yetmiş iki desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise bir virgül yirmi dört on altı seviyesinin üzerinde bir virgül yirmi dört kırk dört ve arkasından bir virgül yirmi dört yetmiş direnci test edilebilir. Dolar yene teknik olarak baktığımızda aşağıda yüz yedi virgül otuz desteğinin altında önce yüz altı virgül doksan sekiz ve arkasından yüz altı virgül kırk iki seviyesine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise yüz yedi virgül altmış seviyesinin kırılması halinde önce yüz yedi virgül seksen ve arkasından yüz sekiz virgül sıfır yedi direnci test edilebilir.
DAX otuz teknik olarak baktığımızda aşağıda on bin dört yüz otuz bir desteğinin altında önce on bin üç yüz elli bir ve arkasından on bin iki yüz otuz altı desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise on bin beş yüz yirmi seviyesinin üzerinde on bin beş yüz doksan bir ve arkasından on bin altı yüz doksan altı direnci test edilebilir. Ham petrole teknik olarak baktığımızda yirmi bir virgül on dört desteğinin altında önce yirmi virgül yetmiş sekiz ve arkasından on dokuz virgül elli beş seviyesine kadar düşüşler yaşanabilir. Yukarıda ise yirmi iki virgül otuz beş direncinin kırılması halinde önce yirmi üç dolar ve arkasından yirmi üç virgül altmış beş dolar seviyesine kadar yükselişler yaşanabilir. Bitcoin'e gelecek olur isem teknik olarak baktığımızda Bitcoin'de yukarıda altı bin dokuz yüz on dört direncinin üzerinde önce yedi bin yirmi ve arkasından yedi bin iki yüz seviyesi test edilebilir. Aşağıda ise altı bin yedi yüz yirmi seviyesinin kırılması halinde önce altı bin dört yüz elli yedi ve arkasından altı bin yüz elli desteğine kadar düşüşler yaşanabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.